Sayın Ahmet Akgül Hayat izleyenlerin bir niçin alınır, niçin alınmaz serimizde bugünkü içeriğimizde iki bin yirmi dört model Citroen C dört X paketi neydi Sayın Hocam?
Shine.
Shine paketi. İsterseniz öncelikle sahibini bir tanıyalım.
Benim ismim Süleyman Fidan, Ahmet Hocam. Bu arabayı Kasım ayında aldım. Daha bir yıl olmadı işte. Kasım'da bir yıl olacak. Ee, arabayı aldım, çok severek kullandım ama biraz e, satmak zorunda kaldım. E, zaten e, yani Citroen markasına karşı önceden bir e, ön yargım vardı ama artık yani e, piyasayı çok e, dolaştıktan sonra e, hem fiyat olarak hem donanım olarak hem özellik olarak bu arabayı e, çok beğendim. Yani gerçekten araba e, bayide beni cezbetti diyebilirim yani.
Evet.
Çok çok beğendim, aldım. Donanımı harika bir araba. Özellikle güvenlik donanımı çok güzel. Güvenlik paketi var. E, Onun haricinde gerçekten e, konforlu bir araba. E, rengi e, metalik gri.
Peki Süleyman Hocam, sizi bu arabaya iten sebep neydi?
E,
En önemli sebep neydi?
ya benim e, daha önce bir Opel'im vardı. E, onda yani bu Peugeot Citroen grubunda özellikle e, Opel de aynı e, firmanın arabası. Yani gerçekten konforlu araba yapıyorlar. Yani bu araba e, almamdaki en önemli sebep bu arabanın e, Opel'le Peugeot'la bir farkının olmaması.
Evet.
Yani bir iki PureTech motor, e, E altmış sekiz şanzıman. Sadece kaporta farklı. Yani Opel'den, Peugeot'dan, piyasadaki bütün e, Opel'lerden, Peugeot'larla aynı, yani bir farkı yok. E, yani zaten yakışıklı bir kasa. E, bir de e, bu araba S U V değil. Bu araba sedan.
Ama S U V'a benzetmişler değil mi?
Ama, ama ben sanki S U V arabaya biniyormuşum gibi. Yani şimdi gitsem S U V, S U V arabalara müşteri olsam çok fazla para istiyorlar ama bu arabayı sedan parasını aldım ben.
Peki Süleyman Hocam, size can alıcı iki sorudan öncelikle birincisini soralım. Citroen C dört X Shine modeli niçin alınır?
E, konforu için.
Konforu için.
E, gerçekten e, yüksek, e, havalı bir araba.
Evet.
Gerçekten konforlu, yüksek, havalı bir araba.
Özelliklerinden de biraz bahseder misiniz izleyenlerimize?
Yani e, en güzel özelliği iç dizaynı, elektronik el freni, e, vites topuzunun olmaması orada çok kullanışlı.
Evet.
E, işte e, şey, multimedya donanımı, e, Android Auto özelliği, Auto CarPlay, e, M P üç çalar.
Bunlar gerçekten kullandığım süre zarfında gerçekten e, çok kullanması keyifli e, özelliklerdi yani.
Değerli izleyenlerimiz, biraz sonra Süleyman Hocam anlattığı özellikleri araç içerisinde kısa bir sürüş yaparken sizlere söyleyeceğiz. E, aracımızın motoru kaçtı acaba Süleyman Hocam?
bir iki PureTech motor, e, yüz otuz altı beygir, e, sürüş modlarıyla e, değiştirebiliyorsunuz.
bir iki Pro.
Eko paket, normal mod, spor modu zaten e, birçok arabada var, izleyenler bilir. Sürüş, sürüş modları da koymuşlar. E, yani sekiz ileri vites.
sekiz ileri vites. Oo, çok güzelmiş.
Evet. E, sekizinci viteste giderken yüz yirmi ile giderken arabanın devri çok yükselmiyor. Yani e, iki bin devirde sekizinci viteste yüz yirmi kilometre hızla gidebiliyorsunuz. Arabada e, hiçbir motor sesi yoktur. Yani devir yükselmesinden kaynaklı sekiz ileri vites olduğu için. E, yani en önemli özelliği güvenlik paketi olması.
Evet, en önemli özelliği güvenlik paketi dediniz.
Evet, güvenlik paketi.
Sürüş kolay dediniz. Teknolojisini söylediniz.
Evet.
Peki vergisi ne kadar? İzleyenlerimize vergisini de söyler misiniz acaba?
E,
Dönemlik vergisi ne kadar?
iki bin dokuz yüz liraydı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet değerli izleyenlerimiz, iki bin dokuz yüz lira civarında olduğunu Süleyman Hocam belirtti.
Tam emin değilim.
Peki can alıcı ikinci soruyu soralım. Citroen C dört X niçin alınmaz Süleyman Hocam?
Niçin alınmaz?
Niçin alınmaz? Can alıcı sorumuz.
Niçin alınmaz? Yani belki Fransız grubu bir araba olduğu için alınmayabilir.
Evet, ya da bilinmediği için.
Ama yani Fransız grubu çok tercih edilmiyor ama beş yıl garantisi var bu araba.
beş.
üç yıl garantisi var. iki yılda uzatılabilir. beş yıl garantisi var. Ee, beş yıl beş yıldan sonra da artık yani araba kendi parasını bilmiyorum ama ortaya eder sanırım. beş yıla kadar da çok şey değişir yani.
Evet değerli izleyenlerimiz, niçin alınmaz sebebinde Süleyman Hocam dedi ki araç Fransa aracı olduğu için bir de fazla bilinmediği için alınmayabilir dedi. Alınmama sebebinden bir tanesini söyledi. Aracından çok memnun olduğunu söyledi. İsterseniz içerisine bir bakalım. Evet arkadaşlar, aracın üstü cam tavan gibi iki renk. Süleyman Hocam da bunu belirtti. Evet, burada da özelliklerinden de görüyorsunuz. Süleyman Hocam kısaca bir tanıtım yapar mısınız? Biraz sonra sürüş yapacağız. O zaman da anlatırsınız.
Arabada e, anahtarsız giriş çıkış çalıştırma var.
Evet.
E, ben arabaya yaklaştığım zaman kapılar kendi otomatik açılıyor.
Uzaklaştığınızda.
Uzaklaşınca da otomatik olarak kendisi kilitleniyor. Ben hiç arabaları kilitlemeyle açmayla uğraşmıyorum. E, start stop var. E, anahtarsız çalıştırma var. E, hız sabitleme var. E, onun haricinde e, dediğim gibi adaptif hız sabitleme de var. O çok o çok kullandığım bir özellik.
Evet.
Yani ben e, yüz yirmiye yüz onla e, hızı sabitleyip giderken önüme aniden bir araç çıktığı zaman kendi direkt e, fren yapıyor, yavaşlıyor. Yani
Peki hocam, aracınızı almak isteyen olursa size ulaşsınlar mı? Ne dersiniz? Ya da numaranızı vermek ister misiniz?
evet. Evet, ulaşabilirler.
Ulaşabilirler. Evet.
E, arabam zaten şu an ilanda.
Çok güzel. Şöyle bir diğerlerine de bakalım arkadaşlar.
Evet, arka taraf bayağı geniş. Aile aracı olduğu için ufak tefek şeyler olabilir. Bir de bagajına bakalım hocam isterseniz. Evet, bagajı içeriden hocam açtı sağ olsun. Evet arkadaşlar, bayağı büyük bir bagajı var. Süleyman hocam sporu sevdiği için burada sportif malzemeler de var. Biraz sonra tekrar aracımızla ilgili kısa bir sürüş yapacağız. Bizi izlemeye ve takipte kalmaya devam edin. Sayın Ahmet Akgül'le Hayat izleyenlerim, Süleyman hocama rica ettik, kısa bir sürüş alacağız kendisinden. Evet, öncelikle arabayla ilgili bilgi alalım.
Ahmet Hocam öncelikle nereden başlayayım? Arabamın e, bir iki e, PureTech motor, e, E A sekiz şanzıman.
Evet.
E, ayrıca e, donanımına geçersek e, elektronik el freni, e, otomatik vitesi için burada vites topuzu yoktur. Gayet güzel yapmışlar buraları, e, bu konsolu.
Aracımız kaç model? C dört X.
iki bin yirmi dört model.
Evet.
E, Kasım ayında aldım. Daha bir yıl olmadı alalı. E, onun haricinde e, Android, evet C dört X.
C dört X'i değil mi?
Android Auto e, bulunmaktadır. Telefonu buraya, ekranı e, ekrana yansıtılabilmektedir.
Evet.
E, Auto CarPlay e, şurada e, açayım göstereyim bulunmakta. Yani o da ben çok kullanmıyorum ama tercih edenler olabilir. Şu şekilde açılıyor. Ekran oraya yansıyor. E, bunun adı e, sanırım şey Head-up e, Display mi öyle bir şey. E, yani hayır, şu arabanın kendi ekranı orada şoför görebiliyor.
O ekranı telefon ekranında mı görüyorlar? Hı. Evet.
Şu düğmeden geri e, e, kapatılabiliyor. Şuradan ayarı yapılıyor. Geri şuradan düğmeden.
Peki bunu kullandığınızda gece yolculuğunda mı daha iyi Süleyman Hocam, yoksa gündüz yolculuğunda mı?
Ben hiç kullanmadım ama gece e, yolculuğunda kullanılabilir. Evet, daha e, ışıklar daha net, belirgin olur.
Aracımız benzinli mi dizel miydi hocam?
E, benzinli motor, bir iki PureTech motor.
Evet.
E, performansından gayet memnunum. Şurada e, burası şey girişi, e, M P üç çalar girişi. Şu şekilde e, Type-C girişli aparat olması lazım. Type-C'yi buraya takıyoruz. Üstüne de flash takıyoruz. Şurası şarj soketi. Yine şurada on iki voltluk, e, şey var. E, girişi var.
Çakmakta. Buradaki şu telefon şarj soketi doğru mu hocam?
Çakmaklık var. Evet. Evet. Orası telefon şarj diye geçiyor.
Hı, çok güzel.
Burası M P üç çalar diye geçiyor. Buradan, e, flash'taki, e, parçaları direkt çalabiliyoruz.
Evet.
Bunun haricinde, e, Dijital klima, e, şey e,
Kliması deneyebilir miyiz hocam? Dışarıda kaç derece sıcaklık var hemen bakalım. Arkadaşlar dışarıda otuz derece sıcaklık var.
şuradan e, otomatik otomatik klimasını e,
Hocamıza rica ettik. Evet, şu an ayaklarımıza vurdu. Evet.
kliması e, istediğiniz sıcaklığa ayarlayabiliyorsunuz.
Gayet iyi şu an.
Şu şekilde eğer, evet, arabanın içi arabanın içi mesela yirmi iki olsun istiyorsanız burayı yirmi ikiye getiriyorsunuz.
Klima sıcaklığı buradan ayarlanıyor değil mi? Klima sıcaklığını buradan ayarlıyoruz arkadaşlar.
E, bu klima otomatik olarak arabanın içini hep yirmi iki derecede tutuyor. Şu şekilde otomatiğe ayarlarsanız e, artırma ve azaltmayla uğraşmıyorsunuz.
Evet.
Çift yönlü klima, yolcu ve şoför için ayrı ayrı ayarlayabiliyorsunuz.
Çok güzelmiş.
Bunun haricinde e, arka tarafta ızgarası var. Arka tarafa da e, ısıtma e, veyahut da klima e, havasını gönderiyor arkaya.
Şöyle bakalım hocam. Evet.
Arka tarafta U S B girişi bulunmakta.
Evet, gene bakalım hocam buradan.
Arka tarafta U S B girişi bulunmaktadır.
Evet arkadaşlar, U S B girişi var. Gördük.
Yani ben bu arabayı alırken en çok şu konsolu beğendim. Tabii ki şu, şu şurası bayağı güzel kullanışlı. Elektronik el freni, vites topuzunun olmaması, arka ön kol dayama e, şeklinde olması. Burada yine e, göz var.
Çok güzel.
Alınabilir. Onun haricinde
Süleyman hocam, bildiğim kadarıyla aracı satmayı düşünüyordunuz. Ee, isteyen olursa size ulaşsınlar mı?
aracı da evet satmayı düşünüyorum. Sebe-, satma sebebim de e, iki araba almak istiyorum. E, biraz daha küçük hatchback otomatik, hem eşim için hem benim için. O şekilde bize iki araba lazım. O yüzden çok e, satmak istiyorum. Ama arabam, arabamdan çok memnunum yani. Gerçekten e, çok güzel araba.
Evet, bu arada izleyenlerimiz, e, C dört X benim de favorim. Hocam da olduğu için ben çok mutlu oldum. Uzun zamandır da böyle bir araçla içerik hazırlamak istiyordum.
Hı hı.
Kendisine rica ettik. Sağ olsun kabul etti. Evet. Piyasası ne kadar?
Şu an e, Oflazlar bayinde bin yedi yüz yetmiş yazılı U paketi. Benim arabam e, U pakete denk geliyor.
Evet.
Shine paket bu.
Evet.
E, full paketi Max paket.
Evet hocam.
Ama benim arabam Shine Bolt'un bir altı Shine paket. Sadece e, sunroof yok. Koltuk ısıtma yok. Bir de şurada kablosuz şarj yok.
Evet.
E, araba e, metalik gri. E, siyah tavan var. Açılır tavan değil.
Evet.
Sadece siyah tavan. Çift renk gibi duruyor. Onun haricinde e, söyleyebileceğim başka neler var?
Buradan kitlemem var hocam, yoksa ışıkları yakmam var?
Yani e, burası şey, ışıkları yakıyor. Kullanmak için şuradan e, yakabilirsiniz. Yoksa otomatikte duruyor. Kapılar açıldığı zaman. Burada durması kapılar açıldığı zaman.
Hmm.
E, hız sabitlemesi var. Adaptif hız e, sabitlemesi var. Diyelim ki yüz yirmi kilometre hızla gidiyorsunuz. Önünüze bir tır çıktı. Tır seksen ile gidiyor. Kendi hızını otomatik olarak seksen kilometreye düşürüyor, ayarlıyor.
Sensör var yani o zaman.
Evet, sensör var. E, güvenlik paketi var. E, çarpışma önleme sistemi var. İki defa öndeki aracın kırmızı ışıklarda fren yapması sonucu ben fark etmemiştim. İki defa ben öndeki araca çarpmaktan kurtardı. E, çarpışma önleme sistemi diye geçiyor. E, şerit takip sistemi var. Direksiyondan e, şeritte giderken ellerinizi bıraksanız bile direksiyon kendini e, otomatik olarak şeride alıyor. E, kör nokta uyarı sistemi var. Sağ taraftan geri geri e, şerit değiştirirken aynanın üstünde e, kırmızı bir nokta yanıyor. O şu an görünmeyecektir ama
Evet.
e, gerçekten donanım olarak çok severek kullandığım bir araba. Buradan geri görüş kamerası, e, ön görüş, e, ön park sensörleri de bulunmaktadır. Şu şekilde. E,
O ön görüşü de görebiliyorsunuz yani.
evet, önde, evet.
Park ederken de bu bir avantaj yani. Evet değerli izleyenlerimiz, verdiği bilgiler için Süleyman Hocam'a çok teşekkür ediyoruz. Fiyatı ararsanız kendisiyle görüşebilirsiniz. Bizi izlemeye ve takipte kalmaya devam edin.
Teşekkür ederim Ahmet Hocam.
Ben teşekkür ederim Süleyman Hocam.